1946 yılında savaşın yıkıcı izlerinin henüz taze olduğu bir dünyada bir mektup bir kadının hayatını tamamen değiştirir. Juliet Ashton, Londra'da yaşayan, savaş sonrası edebi kariyerine odaklanmış genç bir yazardır. Ancak bir gün Guernsey adasından gelen gizemli bir mektup alır. Mektubun sahibi Dozy Adams, Edebiyat ve Patates Turtası Derneği adlı ilginç bir topluluktan bahseder. Juliet'in merakı, onu İngiltere'den Channel adalarına, savaşın gölgesinde hayatta kalmaya çalışan bu topluluğun hikayesini keşfetmeye sürükler. Bu dernek, savaş sırasında kitaplar ve dostluk sayesinde birbirine tutunan bir grup insanın umut ve dayanışma hikayesini taşır. Guernsey'e vardığında Juliet, derneğin üyeleriyle tanışır. Her birinin kendine özgü hikayesi vardır. Savaşın travmaları, kayıpları ve sırları. Juliet yalnızca edebi bir yazı için değil, aynı zamanda kendi içsel yolculuğu için de ilham bulur. Ancak bu ada sadece dostluğu değil, savaşın en karanlık yüzünü de saklamaktadır. Edebiyat ve Patates Turtası Derneği, bir kitabın insanların hayatını nasıl değiştirebileceğini ve zorluklara rağmen hayatta kalmanın yollarını nasıl bulabileceğini derinlemesine işler. Dostluk, edebiyat, aşk ve insanlık hikayesiyle harmanlanan bu film, izleyiciyi hem hüzünlendiren hem de umut veren bir yolculuğa çıkarır. Edebiyatın birleştirici gücünü ve savaşın gölgesinde bile insan olmanın güzelliğini anlatan bu film, sizin de kalbinize dokunacak. Siz de bir gün bir mektubun ya da bir kitabın hayatınızı değiştirebileceğine inanır mısınız?